Aslım. Ozan onu görmeni engellediğimi bilmesin. Ben çok korktum. O yüzden çıkıştım öyle sana. Onun başına bir şey gelecek diye çok korktum. İstersen kalabilirsin. Oğlum için her şeye razıyım. Ne oldu buna şimdi?
Ne bileyim ben.
Ayağa kalk. Ya kalksana. Ne konuştun Ozan'la? Söylesene. Seni sevmiyorum. Artık hayatımdan çık filan demedin mi?
Ne olur isteme bunu benden. Ozan yaşam mücadelesi verirken ona bu kötülüğü yapamam. Ne olur bak çek vur beni. Yak, yık, perişan et. Ama yalvarırım bunu isteme.
Kötülük diyorsun hala. Bak sana söylüyorum. Sen Ozan'ın hayatından çıktığın zaman ona kötülük yapmayacaksın. Tam tersi. Hayatını kurtaracaksın onun. Hem senin gibi bir pislikten kurtulmuş olacak, hem de hayatta kalacak.
Berçin. Berçin sen böyle biri değildin bak. Sen bu kadar acımasız değildin. Yapma ne olur.
Değildim. Çünkü o zaman senin gibi bir asalak yoktu hayatımda. Ben sevdiğim adamla mutlu mesut hayaller kuruyordum. Sonra sen geldin ve her şeyi mahvettin.
Berçin yalvarırım.
Kes sesini ya. Bak sana söylüyorum. Kötülükle açılan savaş iyilikle kazanılmaz. Anladın mı? Sen şimdi gideceksin. Tıpış tıpış Ozan'a artık seni sevmiyorum, artık beni unut diyeceksin. Ve ben bunu göreceğim. Sonra da ameliyata girmeyi kabul edeceğim. Sen ölüm döşeğindeki bir adamı terk eden bir pislik olarak kalacaksın. Bense onun hayatında kalacak olan sevgili.
Ya kes! Ağlama artık. Bak söylüyorum sana, çok az vakit kaldı. Bu işi halledeceksin. Ameliyat yaklaşıyor. Yapacaksın.
Aferin sana Berçin. Sen benim bu savaştaki en büyük ortağım olacaksın. Senin adına çok üzüldüm.
Hocam.
Otur otur. Berçin'in sana söylediklerini duydum. Yapmanı istediği şeyler yenilir, yutulur cinsten değil. Hiç kimse sevdiği insanın hayatıyla sınanmamalı.
Ben ne yapacağım hocam? Yardım edin ya, bir şey söyleyin. Ben ne yapacağım? Ozan'a ondan nefret ettiğimi nasıl söylerim? Berçin Ozan'ı seviyorum diyor. Ama onun hayatıyla oynuyor. Yapabilir mi gerçekten? Ozan'ı göz göre göre ölüme terk edebilir mi?
Gördüğüm kadarıyla aşk Berçin'in gözlerini kör etmiş durumda. Yani yaptığı tehditler aklı başında bir insanın yapacağı şeyler değil. Ve ciddi de gözüküyor.
Ne yapacağım peki? Ozan'a hem de o haldeyken onu sevmediğimi nasıl söyleyeceğim?
Sınanmamış aşk, aşk değildir Aslım. Belki kavuşamayacaksınız. Belki çok acı çekeceksiniz. Ama aşk bu işte. Fedakarlık bu. Sevdiğinin mutluluğu için acı çekmek.
Az daha gecikseydin ameliyata girmekten vazgeçecektim. Hemşireye de söyledim. Aslım'ı getirmezseniz ameliyata falan girmem diye. Son anda yetiştin. Yaklaş. İşte şimdi her şey hazır. Buradan çıkar çıkmaz ne yapalım istiyorum biliyor musun Aslım?
Ozan, ben ayrılmak istiyorum.
Ne?
Ayrılmak istiyorum. Ben bu ilişkiye devam etmek istemiyorum. Seni terk ediyorum.
Şaka mı bu? Ne ayrılması?
Uzatmayalım Ozan. Ben ömrüm hastane köşelerinde sürünerek geçsin istemiyorum. Güzel günler yaşadık. Ama bitti.
Aslım, daha 2 gün önce evlenme kararı aldık. Şimdi durup dururken...
Ozan gitti.
Bitti. Lütfen zorlaştırma.
İstemiyorum diyorum sana, anladın mı? Ben artık çok sıkıldım.
Seni sevmiyorum. Bu kadar.
Aslım. Aslım. Aslım! Aslım. Aslım!